Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfakta ne var? Bugün mutfakta yine çok sağlıklı ve çok lezzetli bir yemeğimiz var. Kabak mücver yapacağım. Hadi gelin hep beraber yapalım. Öncelikle malzemelere bakalım. Malzememiz için daha önce kabak yemeği yapmıştım. Ben içini boşaltmıştım. Tabii ki bu içinin de boşa gitmesini istemediğim için bugün bunu değerlendirme vakti. O yüzden de şöyle bir kase kadar kabak içim var. Yine taze otlardan faydalanacağım. Çünkü sağlık en önemli şey. O yüzden de sağlıklı olan her şeyi yemeklerime koymak istiyorum. Taze otlar derken dereotu, maydanoz ve taze soğan kullanacağım. Bunun yanında kuru soğan ve kırmızı biber de kullanacağım. Çok küçük bir kuru soğan ve çok küçük de bir kırmızı biber kullandım. İki tane yumurta kullanacağım ve mücverimi tutsun diye çok az da tam buğday unu kullanacağım. Yine sağlıklı bir seçeneğe kaçtım. Ve baharatlardan faydalanacağım. Baharatlar konusunda siz her zaman tabii ki de serbestsiniz ama ben karabiber, kimyon ve pul biberimi kullanacağım. Birazcık da tuz ve kabartma tozu ekleyeceğim. O zaman haydi başlayalım. İki tane yumurtamı kırmakla başlayacağım. Yumurtalarımı güzelce kırıyorum. Ve birazcık çırpıyorum. Yumurtalarımı güzelce çırptıktan sonra öncelikle bu karışıma kabaklarımı ekliyorum. Daha sonra taze soğanımı ekliyorum. Maydanozumu ekliyorum. Dereotumu ekliyorum. Ve kalan sebzelerimi de, soğanımı ve biberimi de ekliyorum. Şimdi birazcık baharatlarla tatlandırmaya şöyle bir kaşık kadar karabiber ekliyorum. Çok acı olmasın. Şöyle yine bir kaşık kadar pul biber ekliyorum. Ve bence çok yakışıyor kabak mücvere. Kimyonumu ekliyorum. Ve tuzumla kabartma tozumu ekleyip birazcık da unumdan ekleyip hepsini homojen bir karışım olana kadar karıştırıyorum. Harcımızı bu şekilde karıştırdık. Hafif böyle bir cıvık bir harç olacak. Çünkü cıvık olduğu zaman çok daha pufidik bir yapı elde ediyoruz. Öncelikle tavamı güzelce ısıttım. Kısık ateşte birazcık zeytinyağı ekliyorum. Yine çok yağ eklemeyeceğim. Sadece birazcık zeytinyağı ekliyorum ve tavamın tamamını yağla kaplamaya özen gösteriyorum.
Kaşıkla şu şekilde alıp şu şekilde mücverlerimi yapmaya başlıyorum. Şekillerine çok da takılmayın. Mücver, yani sonuçta kenarları tırtıklı olabilir. Her iki kısmı da güzelce kızarana kadar pişireceğim. İki kısmı güzelce kızardığında mücverim de pişmiş olacak. Mücverlerimin bir kısmı kızardıktan sonra hemen ters çevirdim ve arkasını da e, güzelce kızartıyorum. Yağ içine kesinlikle çekmiyor. Şöyle aynı şekilde kızarana kadar, hatta içi birazcık iyi pişsin diye şöyle çatalla üstünde, o zaman çok güzel kızaracak. Ve her iki tarafı da homojen bir şekilde, eşit bir şekilde piştikten sonra tabii ki de servis kısmına geçeceğiz. Mücverlerimiz arkası ve önü çok güzel bir şekilde kızardı. Tam istediğim çekmedi. Çok az bir yağda yaptım. Ben mücveri sarımsaklı yoğurt eşliğinde yemeye bayılıyorum. Şöyle şu şekilde üstüne sarımsaklı yoğurdumu koyacağım. Ve yine üzerine birazcık pul biberle yemeği seviyorum. Hepinize afiyet olsun. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Sevgiler.